Merhaba. Şimdi bu hafta yapılan KTT'nin İngilizce soru çözümlerini beraber yapacağız. Soru 1'de yine Secretary ve Mr. Welsh arasındaki diyaloğa göre soruyu çözeceğiz. Önce soruyu okuyorum. Which sentence has the same meaning as the underlined sentence? Yani underlined ne demek? Daha önceden söylemiştim. Altı çizili cümlenin eş anlamlısını soruyor. Same meaning yani sinonim gibi. Eş anlamlısı. Hold on a moment. Yani ne demek? Bir dakika bekleyin. O da şıklardan hangisi olur? Adana'da don't hang up. B'de hold the line. I will get you through. It's a bad line. Şimdi it's a bad line olmaz zaten. Bir dakika bekleyin demiş. I will get you through, sizi bağlıyorum. Bunun eş anlamlılığı hani karşılayabilecek bir durumumuz yok zaten de I will put you through zaten bir sonraki cümlede kullanılıyor. Hold the line, hatta bekleyin. Hold on a moment, hold on a moment, bir dakika bekleyin demek zaten. Don't hang up da kapatmayın. Yani eş anlamlısına baktığın zaman hold on a moment, hold the line ikisi birbirinin anlamını karşılıyor. O yüzden bu sorunun cevabı Bursa. Hemen yanında ikinci sorudayım. Yine herkesin bir cümlesi var. Önce soruyu okuyacaksın. According to the comments above, who used the internet for education? Eğitim için kim interneti kullanıyor? Bu tip sorular daha önce karşımıza çıkmıştı. Şimdi bak, bakıyorsun no. Sport equipment'lar için interneti kullanıyor. Svet de var aşağıda. I download articles, makaleler about science, fen ve bilimle ilgili and technology for my assignments. Gördüğün gibi bak bir education durum var burada eğitimle ilgili. Yine devamını da okumam lazım. George social networking sites demiş. Zaten my buddies demiş, photos demiş, comment demiş. Zaten bunlardan çıkarabiliyorsun yani. Sosyal medyayı kullanıyor. Kate de farklı tarifler üzerinde hani misafirlerine pişirmek için bazı bloglarda farklı tarifler üzerine araştırma yapıyorum. Onları arıyorum demiş. O zaman bunu education için kullanan kim var? Svetla. Svetla'yı da şıklardan yine Bursa'da görüyoruz. Bunlar hep dikkat sorusu. Biraz dikkat etmeniz lazım. Bilgi eksiğiniz yok da dikkat edilirse yapılabilir. Şimdi soru 3'te Edward ve Jill'in konuşması var. Which of the following completes the conversation above demiş. Söylediğim gibi bazı kalıplar var. Mesela what are the some tourist attractions? Şimdi tourist square, tourist countryside, tourist resorts diye bir şey olmaz. Tourist attraction zaten bir kalıp, in London demiş. Sonra you should see the Houses of Parliament and the Buckingham Palace. Zaten bak bunlar bir tourist attraction. Oradan da sağlamasını yapabilirsin. Bunun cevabını da Ceyhan dedik.
Sonra 4 kelime bilgisini sınıyor. Yani bunu yapmış olabileceğinizi düşünüyorum. You should wear a safety boşluk while riding a bike. Yukarıda bir kask var. Bisiklet kaskı bu. Kaskın anlamını bilmen lazım. O da helmet demek. Cevap olarak da Denizli'de. Sonra 5'te kolay bir soru, online oyun oynuyorum demiş. Hangisi tamamlayacak? Can yani ne sormuş olabilir ki? Bill diyor ki ben online oyun oynarım. Şimdi when ne zaman online oyun oynarsın? Zamanını soruyor. Zamanla ilgili bir terim yok. B'de internette ne yaparsın? I play online games olabilir. C'de kim mail yollar? Yani alakasız zaten bu. C'de gitti. Denizli'de internette ne kadar vakit harcarsın? Belli bir zaman yok. Ondan dolayı direkt what do you do on the internet? Bizim I play online games cevabımızın sorusu. Yani cevabımız Bursa. Altıncı soruda internet boşluk is increasing among the teenagers very dangerously. Which of the following completes the sentence above? Gençler arasında çok tehlikeli bir şekilde internet neyi artıyor? Increasing. Kelime listelerinde vardı. İnternet bağımlılığı artar. Internet addiction. Diğer şıklar zaten olmuyor. Bu bir kalıptı zaten. Soru 7'ye bakıyorum. Yine zor bir soru değil bu. Facebook and Twitter are the most popular. Popular. Yani Facebook ve Twitter Türkçe düşündüğüm zaman popüler sosyal medya uygulamaları. Yani ne diyeceksin? The most popular accounts, reply screens, internet social networking sites. Bunlar bir sosyal medya uygulamaları siteleri. O yüzden cevabımız da 7'nin Denizli. 8. soruda soruyu iyi okuyacağız. One of your close friends invites you to take a trip to Aspendos. Bir arkadaşın seni Aspendos'a seyahate davet ediyor. A famous ancient theater. Ünlü antik tiyatroya. Ama senin tarihi yerlerle çok alakan yok. Hani you are not into. Am is are artı into. İlgisi olmak ama not dediği için ilgisi olmamak. Tarihi yerlerle ilgin yok. Ne dersin? Şimdi ilginin olmadığını düşün. Yani bu şekilde daveti demek ki kabul etmeyeceksin. Kabul etmeyen zaten bir tek Ceyhan'da var. Şimdi görmeyip Denizli derseniz refuse reddetmeyi görürsünüz. Bir de o not'taki olumsuzluğu görürseniz Denizli diyenler olabilir. Ama çevirisine bak, cümlenin devamına bakacaksın. I won't refuse such an exciting offer. Yani bu heyecanlı teklifi reddedemeyeceğim. Yani kabul ediyor bu. Ama tarihi yerlere ilgisi yok. Ceyhan'a baktığın zaman üzgünüm, daveti kabul edemiyorum. En mantıklısı zaten. Diğer şıklar zaten olumlu. Bu 8'in cevabı da Ceyhan.
9'a Robert ve Susan'ın bir telefon konuşması var. Soruyu okuyacaksın önce. Why did Robert call Susan? Robert neden Susan'ı arıyor? Şimdi bir bakacağız yukarı. Bilmediğiniz kelime yok burada. Merhaba Robert konuşuyor. Merhaba Robert, nasılsın? İyiyim. Peki ya sen? İyiyim. Bir problem mi var? Hayır, endişelenme. Meşgul müsün? Kahve, hani kahveye, söyleyemedim. Kafeye gitmek istiyorum seninle demiş. Susan da iyi bir fikir, neden olmasın? Robert da tamam, seni bir saat alırım. Tamam, hazır olurum. See you, görüşürüz. Yani bir teklif var. Kafeye gitmek için, kahve içmek için. Yani tabii bu kahveye gitmek, yani kahve içmek anlamında. Bir teklif var, karşıdaki kişi de kabul ediyor. Şimdi bu kadar diyalogtan benim anladığım bu. Şıklara bakacağım. Bir problemle ilgili endişeleniyor. Öyle bir durum yok. Sadece oradaki Susan'ın ikinci cümlesinde diyor bir problem var mı? Robert hayır, endişelenme diyor. Bu Adana olmaz. B'de zaten yukarıdaki cümlenin çok benzeri. Kahveye davet ediyor. Evet, kahveye davet ediyor. Robert'ın 1, 2, 3, 4, 5. Baştan 5. cümlede bak. I would like to go to coffee with you. Cevabım bu olma olasılığı yüksek ama yine diğer şıkları da okumak durumundayız. İşiyle ilgili bir şey soruyor. Öyle bir şey yok. Ceyhan gitti. Denizli'de öğle yemeği diyor. Lunch, öyle bir şey yok. Demek ki cevabımız Bursa. Bu da çok zor bir soru değil. Sadece biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de hızlı okumamanız gerekiyor. Şimdi 10. soru. Which of the following question doesn't İskender ask Poyraz? Yani İskender'in Poyraz'a sormadığı soru. Şimdi bunlar Smart Test'te de karşımıza çıkıyor. Denemelerde karşımıza çıkıyor. Söylemiştim sınıfta da soruları yerine yerleştirip yapacaksın. Şimdi what kind of meals do you prefer? Ne tarz yemekleri tercih edersin? Hem I prefer having dishes with meat. Etle olan yemekleri tercih ederim. Bir şey sormuş. Tabii ki beef cannelloni diye bir yemek söylemiş. Şimdi bakacaksın şıklara. Hangisi olabilir? What ingredients? İçerik değil. Adana gitti. Cooking time. Pişirme süresi, o da değil. B gitti. What's your favorite? Bak olabilir. Çünkü etli yemekleri seviyorum. Favorin nedir? İşte beef cannelloni diyebilir yani. Ceyhan olabilir bunda. Geçtim. Bir alta malzemeleri vermiş. Burada da malzemeleri sorarsın yani. Adana olur bak. What ingredients do you need? Ne tarz içerik malzemeleri ihtiyacım var? Beef, olive oil, garlic, basil, butter, milk and cheese. Yani bu da bak buraya oturuyor. En son about half an hour. Half yarım demek. Yarım saat civarı. About hakkında ve civarı demek.
Bunu not almanız önemli. Bunu bir not al. About sadece hakkında olarak bilme. Civarında anlamı da var. Yani böyle bir saatten önce falan geldi mi civarında anlamı var. Pişirme süresini soruyor. Onu da görmüştük. Bursa'da. What's the total cooking time? Total yani toplamda ne kadar zaman? Hani yemek pişirme süresi ne kadar? O da demiş ki yarım saat civarı. Bu da oturdu. Maybe önemli kelime diye çizim, follow up'ta bir yerde karşımıza çıkmıştı biliyorsunuz. Belki beraber yeriz. Why not? Neden olmasın? Şimdi hangisi dışarıda kaldı? Yaptığımız oturtmaya göre cümleleri oturttuk boşluklara. Denizli'ye bak. Can you tell me how to make it? Nasıl yaptığını söyler misin? Yani tarif bir bakıma istiyor. Hani önce bunu yaptım, şunu yaptım, şunu şuna kattım, işte tavada böyle yaptım. Böyle bir olay var mı burada? Hayır, yok. O yüzden bunun cevabı Denizli. Sakın ingredients'la karıştırma. Ingredients malzemeler, içerik demek. In'den aklında kalsın. In içeride ya, içinde. Malzemeleri soruyor. Yani nasıl yapılacağını tarif yok burada. O yüzden bunda da cevabımız Denizli. Bu sorular yani sizin biraz hani unutmuş musunuz bilgilerinizi biraz sınadı. Hani bir boş falan olabilir. Lütfen daha fazla yanlış yapmayın artık. Hani çok zor bir sınav değildi. Umarım full yapanlar olur.